Daire kapısı açık.
Çekim yapın baba.
Ne biçim?
Abi ben buraya geldiğimde, yağmurda deprem olduğunda biz arabada yattık, geçindik. Sabah oldu. Buraya geldik. Ondan sonra geldim şu paletleri, şu alt paletleri getirdim. Battaniyelere hepsi sardım. Çocukları altına kattım. Ama soğuk. Olacak gibi değil. Ona rağmen idare ettik. on bir günün idare ettik bu şekil. Baktım olmadı. Şş, getirip şu çadırı yaptım. O da olmuyor. Orada da donuyor soğukta. Kafamız battaniyeyle kapatmasak sabaha kadar yatamıyor. Buz gibi orası. Ee, yapılacak bir şey yok işte. Ee, halimiz göz önündeki bir şey. Vardım gittim organize ismimi yazdım. Numaramı da verdim. Beni arayacaklardı, aramadılar da hala duruyor. Şu bara, branda bir tane, iki tane. Ortada yarı yarı, yarısı o taraf, yarısı bu taraf. E, yine altta hava kaçırıyor. Olacak gibi değil. Yani ben kendime acımıyorum, yine çocuklarıma acıyorum şu durumda. Bizim Batmanlar falan getirdi. Batman mıydı? Onlar getirdi. Onu kurduk. Ay idare ediyor bu şekil. Ha bakalım ne olacak sonumuz. İnşallah da iyi olur. Yarın burası yağmur yağacak, burası göl olacak. Biz kendi yine imkanları buralar kazıp da şuur açacağız da ikisi altımıza gelmezsin.
Don var kazılmıyor.
Don var kazılmıyor. Kazıyorum, çadırın etrafında var beton gibi. Abi, e, bizim de bir gelin oğlan var, yedi kişiyiz. Onlar da bir gün yarın gelecekler buraya. De baba öldük mü hep biz beraber öldük diyor. Söyleyecek bir şey kalmadı artık. Ne diye ne diyebilirim?
Biz saat, gece saat dörtteydi. Bir baktık sallandı, yerle bir oldu. Yani imkanımız yoktu ki dışarı kaçma imkanımız olmadı. Biz kolunun altında kaldık. Ben iki saat sonra çıktım kendi imkanlarımla. Çünkü ana baba günüydü. Kimi çıplak ayakla, kimi bilmem atletle, işte bu şekil biz dışarı kaçtık. Bu gece de yağmur da felaket yağıyordu. Yavaş yavaş geldik. İşte kimin arabası varsa, kimin e, pikabı varsa işte barındık. Bu gece barındık ki ama ne şekil barındık. Arka arkaya üst üste oturduk işte. Bu şekil sabah oldu. Sabah da yine kalktık. İşte kendi imkanlarımızla bu çadırları kurduk. Görüyorsunuz. Hep altı altyapısı yok. Kağıt mağat koymuşuz. Bu şekil devam ediyor hala. Nereye kadar gelecek? Nasıl olacak? Bu bize bakacaklar mı? Bize bir yol gösterecekler mi? Nasıl olacak? Bu imkanlar nasıl oluyor? Yani biz nereye geleceğiz artık? Görüyorsun hep bu gece gene oldu. Yani eğer rahat da yatamıyoruz yani çünkü soğuk, çoluk bu çocuk nasıl yatabilecek? Göz önünde. Ama çünkü çoluk çocuk ortada.
Ortada kaldı, ortada.
Ortada kaldı. Yağmurun altına biz ceketimizi çoluk çocuğumuza siper yaptık. Yani bu çadırlar da bunlar da Biz tütün yapıyoruz. Bunlar tütün çadırı. Bunlarda yaşanılmaz. Koku var içeride. Bir gir bak. Bu çadırlar yani imkansız, yani imkansızın imkansızı. Yani burada yaşamak biraz güç olur. İçeri dolu koku. Nereye kadar gidecek? Bu on birinci on ikinci gündür. Yani bir çare bakmalar lazım, bir imkan bize sağlamalar lazım. Nasıl yapmamız gerekiyor, nasıl etmemiz gerekiyor. Bir çare bulmamız gerekiyor. Eğer bakmıyorsa biz kendimize işte imkanımızla bu çadır kurmuşuz. Yarın yağmur yağarsa bu çadır olmaz. Çünkü bak on gündür yağmur yağmamış, daha da yer ıslak. Yani geç çadırın içi koku dolu. Bir on beş metrekarede soba yanarsa, yatak yerirse, indirirse, yemek yenirse ne olabilir? Ben başvurdum. İmkanlarımla, telefonumla, şeyle, bununla ben onda on yere başvuru yapmışım. Gittim diyor, diyor gelecek, gelecek ama ne zaman gelecek? Benim yanımda çoluk çocuk, ufak bebelerim var. Ufak ufak bebelerim var. Yani ufak bebelerin çaresizliğini ne yapacağım bilmiyorum.
Bir de arkadaşlar.